Efendim merhaba. Bugün 18 Mart. 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü. Biliyorsunuz cumartesi günleri tarih programı ya, tarih anlatmaya ayırmıştık. Şimdi 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü konusundaki düşüncemi sizlerle paylaşacağım. Bilgilerimi sizlerle paylaşacağım. Efendim bunu da yine tarih programına da sayınız lütfen. Peki, çünkü tarih anlatıyorum. 18 Mart 1915'te ne olmuştu? Hemen onu anımsatayım. Çanakkale Boğazı'na saldıran İngiliz-Fransız koalisyon donanması ki toplam 120 parçaya yakın tekneden oluşan bir donanmadır. İrili ufaklı, aralarında Queen Elizabeth gibi döneminin en güçlü dreadnought'u da vardı. O zaman artık o dreadnought sınıfı gemiler efendim artık yok onlar. Yüzen kaleler, çelik kale deniyor bu tür gemilere o tarihte. Bu büyük armada Boğaz'a saldırdı. Peki ne oldu? Sabah 10.30 civarında başlayan top atışları bunların öğleden sonra, yani saat artık 16'ya doğru gelindiğinde anladılar ki Boğaz'ı geçemeyecekler ve saldırıya son verip yüzgeri geri döndüler. Geldikleri yer neresiydi liman olarak? Limni Adası'nın Mondros Limanı. Oraya tekrar geri döndü. 9 gemi ağır hasar aldı. 4 gemi de battı. O tarihte büyük savaş gemileri. Efendim işte 18 Mart 1915 bu olayın yıl dönümü. Peki, şimdi niçin böyle bir harekata karar verildi? Neden Boğaz'a saldırdılar? Sebebi şu: bir, çok anlaşılabilir. Emperyalizm. İngiliz emperyalizmi. Efendim o tarihte Büyük Britanya İmparatorluğu dünyanın en geniş alanına yayılmış. Özellikle deniz imparatorluğu olarak tabii söz ediyorum. Büyük imparatorluğuydu. Petrol neredeydi? Osmanlı İmparatorluğu topraklarında idi petrol. Aynı zamanda Osmanlı Devleti sınırlar açısından düşündüğünüzde hem boğazları yani Karadeniz'i kontrol ediyor ki bu Çarlık Rusyası'nın aleyhine. Aynı zamanda aşağıda petrol bölgesi, evet bu sınırlar içerisinde, fakat Osmanlı Devleti'nde egemen olan bir yabancı devlet var. Kim bu? Almanya. O kadar egemen ki Sultan II. Abdülhamit döneminde başladı tabii Almanların bu egemenliği meselesi. Efendim o kadar egemenler ki Osmanlı Devleti'nin Genelkurmay Başkanı bir Alman mareşaldı. Düşünebiliyor musunuz? Genelkurmay Başkanı Benim Almancam yok ama telaffuzu herhalde Schellendorf diyedir. Bronsart Schellendorf efendi. Bronsart Fritz Bronsart von Schellendorf. Çok zor bir soy ismi o. Bütün Almanların soy isimlerinde zorlu olduğu gibi. Genelkurmay Başkanı. Yalnızca o değil. Bütün ordu komutanları, düşününüz, bütün ordu komutanları mareşal ya da orgeneraller. Örnek 5. Ordu kumandanı kim? Lehmann von Sanders mesela gibi. Gibi. Efendim sonuç Boğazlar Komandanı Amiral Usedom. Aklıma geldikçe söylüyorum size bunları. Aynı zamanda demek ki İngilizler neyi de istemiyor buradaki Alman egemenliğini istemiyor. Öte yandan Çarlık Rusyası'na yardım etmek istiyorlar. Yardım göndermek. Çarlık Rusyası'na nasıl yardım edebilirler? Ya Baltık'tan ya Karadeniz'den. Karadeniz Boğazlar tarafının Boğazlarla kapatılmış. Şimdi işte bunları zorlayarak Marmara'ya çıkıp oradan da işte İstanbul'a egemen olacaklar. Sonuçta Karadeniz'e çıkılacak. Şimdi planın özeti bu. Özeti bu. Peki bu çerçeveden olmak üzere İngiltere'yi kim razı etti derseniz Winston Churchill, o dönemdeki deniz bakanı. Şimdi 18 Mart 1915'i konuşuyoruz ama bu İngiliz-Fransız donanması çok daha önceden Boğaz'ı bombalamaya başladı. Bu tür harekat girişimleri var. Ne zaman itibariyle diyorsanız 3 Kasım 1914'ten itibaren başlayıp 18 Mart 1915 tarihine kadar defalarca Boğaz'a bunlar saldırdılar. Evet, diyeceksiniz ki girmeye teşebbüs ettiler mi? Hayır efendim. 18 Mart'ta olduğu gibi öyle girmeye teşebbüs etmediler ama Boğaz ağzından itibaren, biz ona metal diyoruz işte o giriş, oraları sürekli olarak bombardıman altında tuttular. Bizim kıyılardaki tabyalarımız, yani toplarımızı yerleştirdiğimiz alan demek biliyorsunuz tabya. Bizim tabyalarımız sürekli olarak bu gemilerin top atışları karşısında son derece zor durumda kaldı. Biz burada defalarca şehitler verdik. Tek tek isimlerini saymayayım efendim şimdi o tabyaların. Bu açıdan önemli. Yani kısacası 3 Mart 1914'ten itibaren demek ki başlamışlar ve artık belli olmuş ki Osmanlı Devleti ve Alman kurmayları artık şunun farkındalar ki İngiliz-Fransız donanması Boğaz'a saldıracak. Bunu belli. Ha, diyeceksiniz ki 18 Mart'ta saldıracakları belli miydi? Evet efendim. Hemen hemen yani 15 ile 18 arası bekliyor Osmanlı kaynakları. Neden derseniz efendim Selahattin Adil Paşa'nın hatıratı var. Selahattin Adil Paşa'nın hatıratında karısı Siret Hanım'a yazdığı mektuplar var ki onun 3 tanesini ben yayınladım. Çünkü Selahattin Adil Bey'in oğlu Semu Adil Bey ışıklar içinde uyusun hayattaydı o zaman. Ta 1900 kaç yılında bana mektupları verdi söyleyeyim size, 2000'de.
Çünkü 1980'in ortasında tanıştık. Kendi Nişantaşı'nda Reasürans Çarşı'nın karşısındaki bir apartman var. Onun en üst katında oturuyorlardı kendileri. Ben de o mektupların 3 tanesini bu Gelibolu 1915 kitabımda, bu kitapta yazdım. Ve bir hatıratlardan da söz ettim. Biliyorsunuz efendim, Çanakkale Savaşı konusunda Türkiye'de çok kitap yayınlandı. Çok kaynağımız var. İşte onlardan birisinde ben kaleme aldım Gelibolu 1915'te. Merak eden arkadaşlarımız varsa işte benimki de dahil olmak üzere neyi tercih ediyorlarsa açıp okuyabilirler. Daha geniş bilgi istiyorlar ise. Peki sonraki sürece bir bakalım. En son saldırdıkları, Boğaz'a saldırdıkları tarih en son 25 Şubat 1915. Ve burada 7 İngiliz, 4 Fransız muharebe gemisi, 3 hafif kruvazör, 18 torpido bot, 2 denizaltı, 17 taşıt gemisi, toplam 51 gemiyle Boğaz'a saldırdılar. 51 gemiyle. Bütün, burada ne kadar top, daha doğrusu gemi toplarının mermisini buralara savurdular diyorsanız söyleyeyim ben size, 1000'in üzerindedir. O gemi toplarının mermileri, kara toplarının mermileri, gülleleri gibi değildir. Onlar birkaç yüz kilo ağırlığındadır. Düştüğü yeri cehenneme çeviriyor. Cehenneme, yani dağları mağları indiriyor. Böyle bir beladır o gemi topları. O dönemdeki kullanılanlardı. Sonuç olarak efendim gelelim 18 Mart'a. Artık işi böyle çok geniş tutmayalım. Çünkü çok uzun anlatmam gerekiyor bütün bunları ama dedim işte bu kadar. Bu kitabın yazılması 15 sene sürdü. Araştırması 20 yılın üzerinde. En son bir 7 Mart saldırısı vardır Boğaz'a. Ne oldu biliyor musunuz? İstanbul büyük bir telaşa kapıldı. Bak bu çok bilinmez. Büyük bir telaşa kapıldı. İstanbul yani başkent, yani padişah, yani saray eski şehire taşıma kararı verdiler. Topkapı Müzesi'ndeki kutsal emanetler falan onların hepsi sarıldı, sarmalandı. Onların hepsi kaçırılacak, emanetlere veriliyor falan. Bu kadar korku, kuşku, endişe içine düştü İstanbul. Gelelim şimdi 18 Mart gününe. Şimdi efendim sonucunu biliyoruz. Peki bu sonucu ne hazırladı? Yani İngiliz ve Fransız donanması bu kadar mükemmel hazırlanmışken, savaş teknolojileri bu kadar gelişmiş iken, o dönemin en muazzam, en büyük gemileri işte ne diyorum size, dreadnoughtlar yahu. Bunlardayken ne oldu da böyle bir ağır yenilgiye uğradılar? Bunun sebebi şu efendim. Boğaz'a döşenmiş 26 mayın. Bu mayınları döşeyen gemimiz Nusrat Mayın gemisi. Geminin komutanı Tophaneli Yüzbaşı Hakkı. Geminin mayın subayı Yeniköylü Binbaşı Nazmi Emin.
Öteki yandan lakabı Hafız Nazmi. Ben Cumhuriyet'teki soyadı Akpınar'dır. Nazmi Akpınar. Nazmi Akpınar'ın oğlu Sedat Akpınar'la 1984 yılında tanıştım. Babasının bana hatıratının fotokopisini verdi. Defterin hatıratı fotokopisini verdi. Eski Türkçeyle yazılıydı. Ekrem Boz Assubay Çanakkale'li, ışıklar içinde uyusun, artık hiçbirisi hayatta değil bu insanların. Hiçbirisi hayatta değil. İşte benim efendim, benim şansım da bu insanlara rastlamış olmam ve bunlar da işte hatıra defterlerini falan hepsini bana emanet ettiler. Bu benim büyük şansım oldu tabii. Çok büyük şansım oldu. İşte öyle yazıldı bu kitaplar. Peki olay nasıl oluyor söyleyeyim. Efendim Boğaz'da şöyle düşünün paralel. Biz krokileri göstereceğiz size. Ne diyoruz? Yaşın çekimle mi diyelim? Ne diyelim onun adına? Neyse. Onun, evet. Size göstereceğiz. Yüzbaşı Hakkı'nın, Binbaşı Nazmi'nin fotoğraflarını falan da koyacağız. Onu göreceksiniz izlediğiniz videoda. Şöyle efendim. Şimdi şöyle kıyıları paralel düşünün birbirine. Kıyıya dik 10 mayın hattı kuruldu. Bunlar Alman ve Osmanlı planlamasına göre 540 adettir toplamı. Bazı kaynaklar 549 diye yazıyor bu paralel. Yalnız şimdi 26 mayın bunlardan farklı döşendi. O nereye? Bugünkü Erenköy koyu dediğimiz, Karanlık Liman dediğimiz bölgeye, kıyıya paralel. Onlar bak dikey. Bu paralel döşendi. Peki diyeceksiniz ki neden? Şunun için. Şimdi Cevat Çobanlı General Boğaz komutanı sorumlu o. Ama Amiral Usedom Almanlar adına orada bulunuyor. Boğazlar kumandanı olarak. Onların yaptıkları planlama, düşünce şuydu. Dediler ki onlar. Şimdi bu gemilerin hepsi birden tabii Boğaz'a girmeyecek. Giremez. Ne olur? Önde ön grup, bunlara division deniyor. Yani ön grup, A grubu. 4-5 gemi bunlar girecek. Yerlerini aldılar. Kıyıları bombalamaya başladılar, tabyaları. Tabii tabyalar da bunlara karşılık verecek doğal olarak. Ama tabii gemiler bunlar daha güçlü. Ne yapacak? Buna yumuşatma harekatı deniyor. Yani kısacası tabyaları susturmak. Oradaki tabyalarda bulunan Türk askerlerini sonuçta ölecekler, ağır yaralanacaklar falan. Şimdi bu bir süre bu atışlar devam edecek, edecek, edecek. Ne olacak? İlk grubun topların ağzı, namlular şişecek, ısınacak. Cephane de zaten bitiyor. Karşılığında da bir gemiler yara alabilir falan hesap ediliyor ya. Sonra ne oluyor? Şimdi bu ilk grup girdi. Şimdi bunlar şimdi savaş alanından çekilecek. Ne yapacak? Böyle dönmek zorunda tabii. Burayı boş bırakıyor. Arkadaki grup onun yerini alacak. Üçüncü grup ikinin yerini alacak. Durum bu. İşte bunu hesap ettiler. Dediler ki nereden dönebilir bunlar?
İşte bu Erenköy koyu. En uygun yer burası. Mayınlar buraya döşendi. 26 mayın. İşte efendim bunu öğlene doğru bu atışlar yapılıp bunlar döndü ya birinci grup, işte mayına çarpmaya başladı büve. Fransız büve. Aynı zamanda da bizim kıyı tabyalarımızdan da top atışları oluyor bu gemilere. Irresistible, işte bu atışların sonucu batırılan gemilerden birisidir. 4 gemi batırıldı orada kıyıdan yapılan bu atışlar ile. Mesela kimdir? Hepinizin çok iyi bildiğiniz bir isim. Edremitli Seyit Onbaşı. Hani deniyor ya, o çok ünlü, biraz sonra söyleyeceğim efendim. Hani o çok ünlüdür. 240 kiloluk mermiyi kaldırdı, koydu diyor. O doğru değil o. O doğru değil. Şimdi onun doğrusu ne, onu anlatacağım size. Peki bu mayınlar nasıl döşendi? Onun öyküsünü paylaşayım sizlerle. Bu mayınlar şöyle döşendi efendim. Hep bir yalan anlatılır. Bunlar masum yalan diyeyim yine de ben. Karadeniz'de efendim Ruslar mayınları döşemişler de o mayınlar tellerinden kopmuş da akıntıyla sürüklenmiş de Türkler de onları toplamış da son 26 mayın onlarmış. Bu tövbe billahi yalan bu. Doğrusu şu. Demin de söyledim ya, 540 mayın da orada vardı. Efendim bu mayınlar paraları verilerek Almanya'dan satın alındı. Bunlar trenle Selanik'e getirildi. Selanik'ten, limandan efendim gemiyle İstanbul'a getirildi. Sonra bunlar Çanakkale'ye nakledildi. Bu son 26 mayın dediğimiz mayın da işte Giresun vapuruyla son partide getirilen mayınlardır. Giresun vapuruyla. Nereye getirildi? Akbaş iskelesine getirildi. Oradan da bu söylemiş şekliyle döşendi. Peki bu mayınları kim buraya döşedi? Bu mayınları efendim işte Nusrat Mayın gemisi, komutanı Tophaneli Yüzbaşı Hakkı, Mayın Grup kumandanı da Yüzbaşı Nazmi. Sonra binbaşılıktan emekli olacak. 1923 yılında emekli edilecek. Mezarı Aşiyan'dadır. 3 Mayıs 1940'ta da Hakk'a yürüdü Nazmi Bey. Efendim, aynı anda bu gemide bir Alman binbaşı var. Bir mühendis Alman binbaşı. İki de Alman astsubay var. Onlar da ateşçi. Bizim kömürlerimiz o dönemde de yani çok nasıl diyeyim düşük kalorili adi kömürler. Tabii duman yapacak. Dolayısıyla bunu İngilizler de görecek bizim bu gemiyi. Ne olacak? İşte gelecek, gemiyi batıracaklar, el koyacaklar falan. Dolayısıyla burada nitelikli elemanların olması gerekiyor. İşte Alman astsubayların olma sebebi de bu. Daha demek ki Nusrat Mayın gemisinde 3'te Alman varmış. Şimdi bunlar nasıl hareket ettiler? Şöyle, İngiliz gemileri her akşam karakol diyoruz biz ona, çıkıp kıyıları kontrol ediyor. Ne var ne yok. İşte Osmanlı gemileri, burada mayın gemileri var mı yok mu, döşüyorlar mı döşemiyorlar mı, mayın tarayıcılar var aynı zamanda. Tabii karakol gemisinin saatini tutuyor Türk tabyası, Türk tarafı Boğaz. Diyor ki şu saatte kalktı, şu saatte gitti, şu kadar saatte geri dönüyor. İşte Nusrat buna göre hareket ettirildi. Geldi, mayınları Döşedi. İngiliz gemisinin dönüşüne böyle ramak kalmıştı. Yani artık o dönüşe geçmişti. Onu gördüler. Neyse ama onun hikayesi de çok uzun. Onun önünden kurtuldu, geldiler efendim. Hacı Paşa Çiftliği dediğimiz yer, orada da rapor tutuldu. İşte bu 26 mayın dediğimiz mayın bu mayınlar. Bunlar nasıl döşendi? 100 metre aralık, 4,5 metre derinlik. Diyeceksiniz ki peki İngilizler, Fransızlar bunu bulamadılar mı? Bulamadılar efendim. Aramadılar mı? Çok aradılar. Hatta uçakla falan da yukarıdan havalanarak aradılar. Gemi, <laughs> bu mayın arama tarama gemileriyle de aradılar. Hatta binbaşı Brodi'dir onun başındaki görevli olan şahsın ismi. Uzun sözün kısası bulunamadı mayınlar. İşte efendim 18 Mart'ta buraya geldiklerinde geçememelerinin sebebi, bir daha söylüyorum, bu döşenmiş 26 mayın. Önce Fransızların büve gemileri buna çarptı. 640 personel var. İçin 3-5 kişi kurtuldu. 2 dakika içerisinde gemi olduğu gibi battı. İnfilak, ağır infilak ederek battı. Bizim bu taraftaki tabyalarımıza gelince tabii biz de burada şehitler verdik. Örnek Hasan Mevsuf tabyası vardır. Üsteğmen Hasan, Teğmen Mevsuf. Şöyle bir şey var bu Üsteğmen Hasan'ın öyküsünde. Onun bir kız çocuğu doğdu. Daha yeni doğdu biliyor musunuz kız çocuğu? Cevat Paşa dedi ki sen git çocuğunu görmeye. Hayır dedi. Bu vatan görevi. Ve kızını görmeye gitmedi. Kızın adını vasiyet etti. Adını Didar koyun dedi kızın. Kadın Didar koydular. Bu Hüseyin Üsteğmen Hasan burada şehit oldu. Aynı şekilde Mevsuf da. Burada 10 şehitimiz var bizim orada. O tabyada arkadaşlar. Daha burada anlatılacak çok ama çok çok öykü var. Bu Inflexible, İngilizlerin Inflexible'ında da 27 kişi öldü. Aklıma geldikçe söylüyorum bunları size. Diyorum ya artık o kadar çok ki benim ömrüm işte bunları araştırmak, yazmakla geçti. Bu Seyit Onbaşı'nın taşıdığı mermi hikayesine geleyim. Bakın hep deniyor ki 240 kiloluk mermiyi kaldırdı. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. İnsanlık tarihinde hiçbir ana daha 240 kiloluk böyle bir kütleyi kaldıracak bir çocuğu daha doğurmadı. Daha doğurmadı. Böyle bir şey olamaz. Peki diyeceksiniz ki öykü ne? Bak öykü şu. Şimdi top yukarıda ya, hani tabya kurulmuş. Ona göre ayarlanmış ama bizde mekanik elle falan onun şeylerin, hedefler falan öyle bulunuyor. Şimdi mermiler nerede? Aşağıda. Aşağıdan yukarı çıkarılıyor. Neyle? Asansörle. Fakat asansör bozuldu. Şimdi İngiliz gemisi, Inflexible'lar falan, yani bunlar da dönüşe geçiyor.
Vurulması gerekiyor. Ne oldu? Seyit Onbaşı indi aşağıya. Orası 6 basamaklıdır. Bak o mermilerden birisini aldı. Mermi 83,5 kilodur. Bir teki. O 83,5 kiloyu aldı. Kolay değil o. Bir denesenize bakayım 83,5 <laughs> kilo. Siz bırakın onu, gidin spor salonuna bak 20-25 kiloyu kaldırabiliyor musunuz? Boş ver 83,5 falan. Onu aldı, 6 basamak çıktı. İndi, yeniden aldı, 3 keredir. İşte onların toplamına baktığınız zaman 240 kilonun üzerindedir. Ve işte o atışları yaptı. Ertesi günü ne oldu biliyor musunuz? Alman Savaş Dergisi için çekim yapmaya geldiler, fotoğraf çekimine. Dediler ki Seyit Onbaşı'ya kaldır mermiyi. O fotoğraf odur. Kaldıramadı biliyor musunuz? Kaldıramadı. Kaynaklara göre tahtadan yontulduğu söylenir o kaldırdığı, kucağında görünen mermi var ya, böyle hani sırtındadır o. Heykelde kucağında tutuyorlar. Olur, bir de kucağında taşıyorsun. Ne, bebek mi taşıyorsun? Delirdiniz mi siz? 83,5 kilo, bir de 240 diyorlar. Nasıl taşıyacaksınız kucağınızda? Efendim doğruları anlatsalar bile yeter. Abartmaya gerek yok. Doğruları bile anlatsalar buradaki olaylar o kadar olağanüstü, muhteşem olaylar ki. Tekrar söylüyorum. Yalnızca doğruları anlatın lütfen. Doğruları anlatın. Biz ne olacağını biliyoruz. Sonra biliyorsunuz denizden geçemeyince kara harekatına karar verdiler. Ne zaman çıktılar? 25 Nisan'da. Eğer bu programları yapıyor olursam 25 Nisan günü de bu kara harekatını anlatırım. Orada işte Mustafa Kemal Genç Yarbay rütbesindeki o küçük rütbeli subayın tarih sahnesine çıkışını sizlerle paylaşırım. Orada başka da çok büyük komutanlar var. Çok bir Cemil Conk'tan tutun da efendim işte 57. alayın o muhteşem komutanlarına, Albay Avni falan. Muhteşem insanlar. O zaman da 25 Nisan'da da kısmet olursa efendim onları anlatırız diye düşünüyorum ve değerlendiriyorum. Bu ülke için kan döken, bu ülke için canını veren bütün şehitlerimize saygıyla, minnetle, tabii ki gazilerimize de aynı şekilde saygıyla, hürmetle, minnetle binlerce kez, binlerce kez teşekkür ediyoruz. Hem kendilerine anıyoruz. Son olarak da Yüzbaşı Hakkı'nın ne zaman hayatını kaybettiğini söyleyeyim. Yüzbaşı Hakkı bu göreve çıkmadan önce kalp krizi geçirmişti. Ama ona rağmen görevi kabul etti, geldi. O gecede mayınlar dökülürken falan tabii büyük bir heyecan var ya. Tabii yine orada çok ciddi biçimde hastalandı. Yani yeniden kriz geçirdi, uzun sözün kısası.
18 Mart'tan bu olaydan sonra yaklaşık 6 ay sonra 14 Eylül 1915 tarihinde Kasımpaşa Deniz Hastahanesi'nde hayatını kaybetti. Şimdi Binbaşı Nazmi'nin mezarını biliyoruz. Nerede? Aşiyan'da. Yüzbaşı Hakkı'nın mezarını biliyor muyuz diyorsanız hayır, ne yazık ki bilmiyoruz. Ben Deniz Müzesi'nde müdür olduğum dönemde Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Vural Bayazıt, ışıklar içinde uyusun. Ben de emeği çoktur. Özellikle strateji alanına işte yönlendirmem, doktoramı falan yapabilmem için bana çok çok yardımcı olmuştur. O bana demişti ki çocuğum, Yüzbaşı Hakkı'nın mezarını bulalım, yaptıralım, işte törenler falan yapılsın. Çok aradık. Çok aradık. Ne yazık ki Yüzbaşı Hakkı'nın mezarını bulamadık. Ama aradan yıllar geçti. Benim bir televizyon programından sonra bana bir mektup geldi. Yüzbaşı Hakkı'nın eşi ve iki çocuğunun, oğlanın adı Ali Ferruh, kızın adı Ayşe. Efendim Sarıyer'de ki mezarlıkta mezar taşının fotoğrafını çekip gönderdiler. Demek ki ailenin bir oradalar ama Yüzbaşı Hakkı'nın durumunu bilmiyoruz. Yüzbaşı Hakkı'nın ölümünden sonra uzun zaman Yüzbaşı Hakkı'nın karısı efendim bu İstanbul Feriköy Pangaltı tarafında bir Ermeni ailenin yanında çamaşırcılık, bulaşıkçılık, işte kolacılık yaparak hayatlarını kazanmışlar. Bunu da yine Deniz Müzesi'nde yaşlı yarbaylar, albaylar vardı. Ben Destanlaşan Gemiler kitabının araştırmasını yaparken bu Nusret Mayın gemisinin onlarla konuşmuştum. İşte onlar bana anlatmışlardı ki burada da yazdım. Yani işte başka şeyde de yazdım. Kadınlar, Gemiler, Otomobiller. O öykü kitabında çok uzun uzun anlattım. Bu Yüzbaşı Hakkı'nın ailesini. Nasıl buldum, nasıl ettim. Büyük bir maceradır o sevgili arkadaşlar. Sonuç olarak bu bir büyük zaferdir.